Kızım. Kızım. Kızım hadi kalk. Hadi kızım kalk. Sabah oldu. Kızım dedim sana, duymuyor musun kızım? Hadi kalk Miray. Miray kalkar mısın artık? Anne biraz daha uyusam olmuyor mu? Hadi. 5 dakika daha. Ondan sonra kalkıyorsun, tamam mı? Ben gideyim. 5 dakika dolar ve uyanır. Ah kalktım işte. Kalktım. Ne oldu şimdi? Yani. Kalkıyorum. Ne olacak yani? En fazla kalkarım. Ondan sonra giderim falan filan işte yani. Neden beni kaldırıyorsun ya? Neden kaldırıyorsun? Neden? İstemiyorum. Ben kalkmak istemiyorum. Bu kadar basit. Basit olan şeyi zorlaştırıyorum. Aman neyse. Ay. Şşt. Evet arkadaşlar, okula gider ve arkadaşlarıyla görüşür. Okula geldikten sonra o sonunda okula geldim. Arkadaşlar, oha, arkadaşlarım daha gelmemiş. Oha, ben o sıraya oturacağım demek. Oturayım, dur. Dur. Oturur ve arkadaşları gelir ve kızımız Miray oturur ve arkadaşını beklemeye başlar. İşte burada 3 tane arkadaşım var, o kadar yani. Merhaba arkadaşım. Merhaba.
Bugün çok sinirliyim ya. Üf, annem kaldırıyor falan filan. Yine de iyi tarafından bak arkadaşım yani. Bizim annemiz hiç kaldırmıyor ya. Ne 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 ne. Geçeyim şu sırama da. Son sırasında hep bana bırakıyor. En arkadaki yeri bana hep bırakıyor ya. Hocam neden bana hep arka yeri bırakıyor, neden anlamadım. Oo, ne haber be? Kanka ne haber? Ne haber ya, ne haber? Ne oldu? Sıkıntı mı var? Yok yok, bir şey yok. Dur. Arkadaşlar bir durmam lazım da. Arkadaşlar şimdi diğer arkadaşlar gelir ve ders başlarız. Arkadaşlar bu arada şöyle çocuğun elinde kılıç yokmuş gibi davranın ve şuradaki kızın elinde bıçak yokmuş gibi davranın. Çünkü onları daha yeni yüklediğim için bu oyunu. Geldim. Bir de testere olmadığını, şöyle ellerinde bir şey olmadığını görün. Sonra benim işte ders başlayacak. Ders başlar başlamaz. Ugh. Of, çok kötü bu ders. Ben hiç sevmiyorum. Bence çok eğlenceli. Neresi eğlenceli bunun? Evet çocuklar, bugünkü dersimiz. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz toplama. Ayrıca burayı çok fazla uzun yapmamak için kısaltacağım. Ders biter ve herkes okulu. Teneffüs yapılır ve ders biter yani. Eve gider herkes. Ama bu bizim kız gitmez. Üf, ben burada biraz daha kalsam daha iyi olacak. Yine. Aman neyse. Şöyle. Şey yapalım o zaman. Gidelim eve. Evet, bizim kız da eve gidecek. Evet arkadaşlar, bizim evde bizim kız da eve gider.
Neyse, koşmayı arıyorum şu an. Ay ben biraz daha dinleneyim. Yo ya gitsem mi? Yok. Neyse. Neyse gideyim aman neyse. Acı kardeşimin sesini duyabilirsiniz. Bizim kız da gider ve tüm okulsuna. Bütün okullar kapanır. Tatil olur okullar. Zaten bugün son okuldu. Son okulumuz. Ve bitti. Şimdi arkadaşlar bizim kız eve gider. O zaman öğle yemeğini yer ve bahçeye çıkar. Bahçe bölümü. Evet arkadaşlar, bu bölümde kızımız ormana gidiyor. Ama bura orman değil, bahçesi. Bizim evin arkasında orman var. Gitti şimdi bak. Kampa ulaşır ama arkasını görmediği için kızımız eve gider. Yani ormanda kaybolur. Ah, sanırım ben kayboldum. Ne yapacağım? İlk eşyalarımı yanıma getirmişim ha. Eşyalarımı çıkartayım ben o zaman bir. Eşya çıkarma şey nerede? Arkadaşlar arıyorum şu an. Yavaş yavaş. Gideyim gibi. Evet, çıkartayım şöyle. Şöyle. Kızımız çıkarır ve eşyalarını çıkarır arkadaşlar ve yatıp biraz dinlenir. Arkadaşlar yatak bulamadığım için şunu kullanacağım yatak yerine. Bu yatak olacak arkadaşlar. Bu kıza ne yapalım? Bu sandalyemiz zaten var arkadaşlar. Buna da yatarak otururuz bunu da arkadaşlar. Bıçağı neden aldın diyor bazıları. Bazen kötü insanlar oldu. Bu da halımız olsun. Uçan halı. Uçan halı alalım o zaman buraya bir tane. Ay, tuvalet tamam. <laughs> Tuvalet nasıl alayım ya?
Şu bucağı biraz daha büyüttüm arkadaşlar. Şuraya koyacağım. Ondan sonra bunu büyüteceğim arkadaşlar. Tamam, bu kadar büyük bir yatak koyacağım. Ama arkadaşlar başka şeyler de var. Burada tuvalet var ama gerek yok ona. <laughs> Tuvaletine gereğim olsun ki. Ama neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim. Ah, sonunda eşyalarımı kurdum. Şimdi geçebilirim. Biraz dinleneceğim. Ama ben evimi çok özledim. Eve gitmek istiyorum. Hemen gitmek istiyorum. Ben çok özledim evimi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Kızımız evine gider ve annesiyle görüşür. Anne, anne, seni gördüğüme çok sevindim anne. Anne, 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 anne. Anne ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Beni affet anne, ne olur. Sen bir şapşalım ben anne, anne ne olur, ne olur. <laughs> Ne olur beni affet, bir daha sözümden çıkmayacağım. Kızımın gözünü ne oldu senin anne? Bir şey benim gözümü ısırdı. Ne? Gerçekten bir şey senin gözünü mü ısırdı kızım, gel. Gel seninle ilgilenelim. Kızım dur. Kızım dur. Bekle. Ya ben de alayım. Arkadaşlar annem, gerçekten annemin sesini duyabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden pek üzgünüm. Hiç yapacak bir şeyim yok. Kızım sakin sakin sakin. Gel. Burnuna da bir şey yapmış bir şey. Ben kızımın gözünü kapatır mısın? Tamam anneciğim. Bir daha sözünden taşımayacağım, söz veriyorum. Oldu mu anne?
Evet.
Evet. Kızım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.